Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın otuz altıncı dersine hoş geldiniz. Ünitemiz geometrik cisimler ve şekiller. Bugünkü konumuz ise geometrik şekillerin benzer ve farklı yanlarını bulma. Evet çocuklar, bir önceki dersimizde üçgen, kare, dikdörtgen ve çember şekillerini görmüştük. Kenar ve köşe kavramını öğrendikten sonra bu şekillerin kaç kenarı kaç köşesi olduğunu öğrenmiştik. Çemberin kenarı ve köşesinin olmadığını da göstermiştik. Bugün ise çocuklar bu şekillerin benzer ve farklı yanlarının neler olduğunu konuşacağız. Özelliklerini bir hatırlayalım çocuklar. Üçgenin üç kenarı, üç köşesi vardı. Karenin dört kenarı, dört köşesi vardı. Dikdörtgenin de yine dört kenarı, dört köşesi vardı. Çemberin ise ne kenarı vardı ne de köşesi. Evet çocuklar, burada dikkatimizi çeken kaç kenarı varsa o kadar köşesi var. Bizim burada dikkatimizi çeken nokta bu oldu. Bu cisimlerin içinde geçen gen kavramını da bir tanıyalım. Gen kenar anlamındadır çocuklar. Üçgen dediğimiz zaman üç kenarı var demektir. Kare ve dikdörtgen, dört kenarı olan şekil anlamına geliyor. Kare özel bir şekil olduğu için içinde gen kavramı geçmiyor çocuklar. Şimdi çocuklar öğrenmiş olduğumuz bu şekillerin birbirlerine göre benzer ve farklı yanlarını konuşalım. Kare ve dikdörtgeni öncelikle ele aldım. Kare ve dikdörtgenin benzer yanları dört tane köşesinin olması ve dört tane kenarının olması. Tabii bir de farklı yanları vardı çocuklar. Karenin bakın kenarlarının hepsine aynı işareti koydum. Çünkü hepsi eşit uzunlukta, aynıdır. Yani dört kenarı da aynı uzunlukta ama dikdörtgenin bakın karşılıklı kenarlarını aynı işaret koydum. Bakın dikdörtgenin bu kenarıyla bu kenarını bir işaret koydum. Bu kenarıyla bu kenarını farklı işaret koydum. Dolayısıyla karşılıklı kenarları aynı uzunlukta. Ama karede bütün kenarlar eşit uzunluktaydı. Bu özellik dikdörtgenle kare arasındaki farklılığı belli ediyordu. Dikdörtgende iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar vardır çocuklar. Şimdi ise dikdörtgen, üçgen ve çemberin birbirine göre benzerlik ve farklılıklarını konuşalım. Benzerliklere baktığımız zaman çocuklar, dikdörtgen ve üçgende köşe kavramı vardır, kenar kavramı vardır ama başka bir ortak noktaları yoktur çocuklar. Bunun dört köşesi, dört kenarı vardır. Bunun üç köşesi, üç kenarı vardır. Farklılıklara baktığımız zaman da biraz önce söylediğim gibi dikdörtgenin köşe ve kenar sayısı üçgenden bir tane fazladır. Yani dikdörtgenin dört kenarı, dört köşesi vardır. Üçgenin ise üç kenarı, üç köşesi vardır.
Çemberin ise çocuklar ne köşesi vardır ne de kenarı. Bu da diğerlerinden ayrılan farklı bir özelliktir. Unutmayın çocuklar, benzer ve farklı yanlarını kenar ve köşe durumlarına göre değerlendiriyoruz. Evet, şimdi de ikili değerlendirmeler yapalım çocuklar. Kare ve dikdörtgenin benzer yanları çocuklar, ikisinin de dört tane köşesi, dört tane kenarı vardı. Ama farklı yanları da şuydu çocuklar. Karenin bütün kenar uzunlukları eşitken dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları birbirine eşitti çocuklar. Ve dikdörtgende iki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar vardı. Kare ve üçgeni karşılaştıralım çocuklar. Benzer yanları şudur çocuklar. İkisinde de köşe ve kenar kavramı vardır. Ama farklı yanları şudur. Karenin dört kenarı, dört köşesi vardı. Üçgenin ise üç kenarı, üç köşesi vardı. Farklı yanları buydu çocuklar. Şimdi de üçgen ve dikdörtgeni karşılaştıralım çocuklar. Benzer yanları ikisinde de köşe ve kenar kavramı vardı çocuklar. İkisinin de köşesi ve kenarı var. Peki farklı yanları neydi? Üçgenin üç kenarı, üç köşesi vardı. Dikdörtgenin ise dört kenarı, dört köşesi vardı. Farklılıkları buydu. Gördüğünüz gibi kenar ve köşe sayılarına göre değerlendiriyorum her zaman. Bir diğer şeklimiz ise çocuklar içi dolu olan daireydi, içi boş olan çemberdi. Bunu karıştırmayalım. Biz bu daire deyince para geliyordu aklımıza. Çember deyince de yüzük geliyordu aklımızda hemen şekli oluşması için. Tabii ki bu da dikdörtgen şeklimizdi. Peki dikdörtgenle dairenin benzer yanları neler vardır? Kendimize soralım o zaman. Kenar ve köşesi var. Bunun kenar ve köşesi yok çocuklar. Benzer bir yan göremiyorum çocuklar. Dolayısıyla benzerlikleri yok diyebiliriz. Farklılıkları ise şudur. Dikdörtgenin dört kenarı, dört köşesi vardır. Dairenin ise hiç kenarı ve köşesi yoktur çocuklar. Bu sadece kapalı bir eğridir çocuklar. Çemberle daireyi karşılaştırırsak çocuklar, benzer yanları ikisinin de kenar ve köşesi yoktur çocuklar. Peki farklı yanları nelerdir diye sorarsak kendimize, çemberin içi boştur, dairenin ise çocuklar içi doludur. Farklılıkları budur çocuklar. Evet çocuklar, bu dersimizde sadece geometrik şekillerin benzer ve farklı yanlarını göstermeye çalıştık. Tabii ki genel olarak karşılaştırmalarda dikkatimizi çeken bir nokta vardı. Kenar ve köşe sayılarını bilmemiz bizim için çok büyük bir avantajdı çocuklar. Şekillerin kenar ve köşe sayılarına göre benzer ya da farklı yanlarını söyleyebiliyorduk. Çember ve dairenin ise kenar ve köşesi olmadığı için içinin dolu ya da boş olmasına göre değerlendirmiştik. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde ise bu geometrik şekillerle ilgili yapılar oluşturmaya çalışacağız. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için Ata Yayınları ve ercan akmercan nokta com ailesine teşekkür ediyoruz ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.